Sev demem.
Siz ne düşünüyorsunuz Sevgililer Günü için?
Sen de benim gibi sev
Yılmaz anlatma. Bak sakallarını yolarım ha.
Neşesini.
Romantik olmasan da olur yani.
Ya ben odunum öyle mi? Kazmayayım yani.
kırk yaşından sonra azanı teneşir paklarmış.
Dinleyecek bir şey yok.
Yok.
Ama ya ölseydi gazeteler yazardı değil mi?
Benimle evlenmek istiyor musun, istemiyor musun?
Beni kucakladı.
Çünkü başka türlü yapamayacağım ben.
Aşkına
Biz çok fazla görüşmeyelim.
Sen bir yolunu bul, beni buradan çıkar.
Kalbime sor.
Suçluyum diye ceza çekmemi istiyorsun. Yetmedi mi ceza?
Ben bir şey yapmıyorum.
Neden gelmiyorsun o zaman? Ha, neden gelmiyorsun?
Düşünmek çok zor.
Gönül İşleri yeni bölümüyle yarın akşam Star'da.